Resulullah'ın gönderdiği selam. Bir tüccar iflas etmiş, bütün malını ve servetini kaybetmişti. Üstüne üstlük bir de gırtlağına kadar borca batmış ve ödeme imkanı da bulamıyordu. Kime müracaat ettiyse geri çevriliyor, hangi kapıyı çaldıysa yüzüne kapanıyordu. Çaresizlik içinde kıvranan bu zavallı adamcağız Ravza-i Mutahhara'ya gelerek orada namaz kıldı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine bu ağır borç yükünden, bu maddi sıkıntılardan kurtulmak için Allah'a niyazda bulundu. Orada öylece yalvarıp yakararak dua ederken uyuyakaldı. Rüyasında da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i gördü. Hemen ellerini öptü. Durumu arz edip Efendimiz'den yardım istedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona, falan yere git. Orada çok zengin bir tüccar var. Ona benden selam söyle. Senin sıkıntını gidersin ve sana yüz altın versin buyurdu. Bunun üzerine adam, ya Resulallah, ben o kimseye selamınızı iletirim ve bana yüz altın vermesini emrettiğinizi söylerim. Fakat ya bana inanmazsa ne olacak? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sen merak etme, İnanması için sana bir belge vereceğim. Şöyle ki, o kimse her gün mutlaka bana yüz salavat-ı şerif okumayı virt edinmişti. Fakat dün gece salavat okumayı unuttu. Bunu ona hatırlat ve akşam salavat getirmeyi unutmamasını söyle. Adam uykusundan sevinç ve heyecanla uyandı. Bu gördüğüm rüyada mutlaka bir hayır vardır diye düşünüp Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin rüyasında ona söylediği zengin adamı aradı. Sonra sonra bu adamın evini öğrendi ve kapısını çaldı. Kapı açıldı. İşte aradığı zengin adam karşısındaydı. Adamın elinde bir elek vardı ve her tarafı saman içindeydi. Meğer samanın içinden yanlışlıkla bir altın düşürmüş ve onu bulmak için bütün samanı elekten geçiriyordu. Zengin adamın bu halini görünce zavallı adamın ümitleri yıkılmıştı. Öyle ya, bir altın için samanlığı altın üstüne getiren bir adam kendisine hiç yüz altın verir miydi? Ama ne olursa olsun üzerinde bir emanet vardı. Bu emaneti sahibine tevdi etmeli, Resulullah'ın selamını ona iletmeliydi. Bu arada zengin adam da bu gelen yabancının kim olduğunu, niçin geldiğini açıklamasını bekliyordu. O da durumu anlattı. Resulullah'ı rüyamda gördüm. Sana selam söyledi. Ayrıca ben müflis bir kimseyim. Çok borçlarım olduğu için bana da yüz altın vermeni emretti dedi. Bunun üzerine adam elindeki eleği yere bırakıp senin doğru söylediğini ben nereden bileyim dedi. Adam Resulullah'ın verdiği belgeyi beyan ederek dedi ki, siz her gece Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yüz salavat-ı şerife okuyormuşsunuz. Ama dün gece unutmuşsunuz. Bu gece okumayı unutmayacakmışsınız. Adam şöyle bir düşündü. Her gün yüz salavat getirdiğini kimse bilmiyordu ve gerçekten de dün salavat getirememişti. Saman elekten geçirme telaşından dolayı salavat getirmeyi unutmuştu.
Böylece kapıdaki adamın doğru söylediğini anlayınca bu durum öylesine hoşuna gitti ki koskoca Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kendisine selam söylemişti. Bu ne büyük bir şerefti. Resulullah'ın gönderdiği bu selamı tekrar tekrar duymak istiyordu. Onun için adama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne söylemişti diye sordu. Adam ona benden selam söyle, sana yüz altın versin buyurdu dedi. Zengin adam tekrar Resulullah sana ne dedi diye sordu. Adam yine aynı cevap verdi. Zengin adam tam yedi defa Resulullah sana ne dedi bir daha söyle diye tekrar tekrar sorup yedi defa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine gönderdiği selamı tekrarlattı. Tabi selamı getiren adam zengin tüccarın kendisi de dalga geçtiğini sanarak paradan iyice ümit kesiyordu ki zengin tüccar hakkını helal et. Ben Resulullah'ın bana olan selamını duymak için bunu sana yedi kere tekrarlattım. Şimdi sana Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her selamı için yüz altın vereceğim. Yedi defa tekrarlattığıma göre yedi yüz altın eder. Hepsi ananın ak sütü gibi helal olsun dedi ve altınları verdi.